Merhaba arkadaşlar, Berkay İgit Technic kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz. Geçen günlerde Togg'la ilgili bir video yapmıştım. Togg ne kadar yerli adı altında. Hemen gidip i butonundan o videoyu izleyebilirsiniz. Bugün ise çıkan yeni iddialar hakkında konuşma yapacağız. Bundan sonra Togg'la ilgili son bir video çekeceğim ve o videoda Togg'un rakiplerine karşı nasıl bir araba olduğunu inceleyeceğiz. Nasıl bir araba olduğuna beraber bakacağız o video ile birlikte. Bugün arkadaşlar, bugünkü soru: Togg'un fabrikası gerçekten üretime başladı mı? Togg gerçekten üretiyor mu? Yoksa her şey bir yalandan mı ibaret? Şimdi biliyorsunuz geçen günlerde Togg'un fabrikası açıldı. Açılma süreçleri oldu. İlk araçlar bantlardan indi vesaire derken yeni bir video düştü. Bu video bir işçinin çektiği bir video ve işte daha inşaat halinde olan bir fabrikayı çekiyor. Diyor ki işte bakın arkadaşlar, ben Togg'un fabrikasında çalışıyorum, daha hiçbir şey hazır değil tarzında bir videoydu. Tabi bu video ile birlikte arkadaşlar bazı insanlar artık şunu söylemeye başladı. Ya bir dakika, hani ortada fabrika falan yokmuş abi, üretim yokmuş. Bu araçlar nasıl banttan indi? Hangi banttan indiler? Nasıl bir üretim var? Bu nasıl bir üretim? Tarzında açıklamalar yapmaya başladılar. Şimdi arkadaşlar iki farklı taraf var. Bunlardan birisi ya kardeşim işte Togg'u yaptılar, üretimini ya, bu arabalar nereden geldi derken, diğer bir taraf ise yahu tamam da hani bant nerede, üretim nerede, üretim tesisi nerede diyor. Tabi bu açıklamalar, bu tartışmalardan sonra Togg yirmi dakikalık bir üretim videosu yayınladı. Ya işte bakın tesis burada, bant burada, aracı da biz bu şekilde ürettik diye. Ancak bu videoyu biraz izlediğimiz zaman, biraz incelediğimiz zaman anlıyoruz ki evet, Togg'un tesisi gerçekten de tam olarak üretime hazır değil şu anda. Yani seri üretim başlasa Togg'un tesisi şu anda tam kapasiteyle, hadi tam kapasiteyi geçtim, yüzde elli kapasiteyle bile üretim yapıp çalışabilecek bir durumda değil. Çünkü hala fabrikada inşaatlar devam ediyor. Biraz video incelediğin zaman görüyorsunuz. Hala mesela bazı üretim robotlarının başında mühendisler bekliyor, izliyor veya videonun bazı yerlerinde mesela belli ki hani şey demişler, al bunu buraya tak diye ve video bekliyor işte, işçi ondan sonra gidip takıyor falan. Bir üretim tesisinde bant varsa ve üretim varsa o tesisteki bant ve üretim durmaz bu şekilde aslında arkadaşlar. Tabi bunun da haricinde hani o robotların başında bekleyen mühendisleri gördüğünüz zaman her şey diyorsunuz, tamam bu daha üretim tam olarak hazır değil. yirmi dokuz Ekim'de bir sürpriz yapalım, Cumhuriyet Bayramı'na özel bir şeyler yapalım diye önceden alınmış, hani yirmi tane araç çıkartılmış, belki de on tane otuz tane, artık sayısını tam olarak bilmiyoruz ama bu araçlar çıkartılmış önceden veya zaten bunlar Euro Cup testlerine gönderilmek, yani araçları test edilen bir kuruluş var. Bu kuruluşa yollamak için üretilen araçlar, hani videosunu da çekelim, açılışını da yapmış oluruz şeklinde bir, bence arkadaşlar, bence bir, bir üretim yapmışlar. Yani aslında asıl olay Bundan ibaret. Hani çok da kurcalamaya gerek yok. Vaa Togg üretmiyorsunuz demeye gerek yok. Çünkü özellikle benim gibi arkadaşlar Endüstri dört sıfırı seviyorsanız ve bir otomasyon aşığıysanız zaten bu fabrikanın otomasyonunun neredeyse hazır olduğunu, otomasyon için en iyi markalardan bir tanesi, yani en iyi robot üreticilerinden bir tanesi olan KUKA'nın robotlarının orada olduğunu görürsünüz. Bu robotlar gerçekten pahalı robotlar ve bu fabrika eğer üretildiyse, kurulduysa, test araçları üretilmiş, Eurocap'a yollanmışsa demek ki arkadaşlar Şubat ayında üretim olacak. Banttan yirmi tane, otuz tane, on tane, beş tane, artık kaç tane bilmiyoruz. Araç inmiş, bu araçlar test ediliyor, Eurocap'a yollanıyor. Yani yakın zamanda üretim başlayacak. Aslında çok da arkadaşlar telaşa vermemek gerekiyor. Her şey bir yalandan ibaret değil. Aslında üretim var ama hükümet bazen veya hükümetteki kişiler veya projenin başındaki insanlar bazen böyle özel günlerde açılış yapabilmek için daha hazır olmayan şeyleri hazırmış gibi gösterip açılışını yapabilirler. Yani bunu da çok kurcalamamak gerekiyor. yirmi dokuz Ekim için güzel bir hediye oldu bence. E, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı için güzel bir hediye oldu bence. O yüzden çok da kurcalamaya gerek yok. Tabii bunu kurcalayan insanların kurcalamasının sebepleri de yok değil arkadaşlar. Yani geçmiş dönemlerde arkadaşlar bir e, markanın bir modelini TÜBİTAK SAGE eliyle alıp böyle milyon dolarlar verildi bu arada, az para da değil. Gerçekten verimsiz bir otomobildi. Bu verimsiz otomobile, otomobile milyon dolarlar verilip e, onun üzerinden yeni bir araç geliştirilip işte yerli otomobil diye lanse edilecekti. Kaldı ki zaten hakları bizim olduğu için yine ya, ya tabii ki yerli olacaktı ama verimsiz bir otomobil olacaktı ve bu proje iptal oldu. Tabii bu proje iptal olunca insanların hemen aklına ya kardeşim Togg burada da hani üretim tesisi nerede, bant nerede, o nerede deniliyor. Yani tabii dediğim gibi arkadaşlar gerçekten de üretim için bant tam olarak hazır değil. Belli, tam olarak hazır değil ama bantların hepsi kurulmuş ve tamamı test ediliyor. Yani arkadaşlar bir araç sıfırdan baştan sona girip üretilebiliyor. Yani demek ki bir <laughs> bant var. İlerleyen zamanlarda birkaç ay içerisinde biz zaten Togg'un seri üretime girdiğini, seri üretilen araçları görürüz. E, verdikleri zaman tarihinde de ön siparişi açarlar ve ondan sonra da arkadaşlar Togg ilk sahiplerine ulaşmaya başlar ilerleyen aylarda. iki bin yirmi üçün ilk başlarında zaten biz bunları göreceğiz. O yüzden çok da velveriye vermeye gerek yok. İki tarafı da anlıyorum. Birisi ölümüne savunuyor, birisi falan. <laughs> Yani olabiliyor. Biz Türkiye'deyiz. Artık buna alışmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye için her zaman en iyisi neyse o şekilde davranın. Burada bir değer oluşturuluyorsa ona savunun. Bir değer oluşturulmuyorsa bunu savunmayın arkadaşlar. Sırf sizin partinizden temsilciler veya yöneticiler bunu yaptı diye onu savunmayın ya da yüceltmeyin ya da sırf başka bir parti yapıyor diye onu da batırmayın. Sonuçta yapılan her iş bizim paramızla yapılıyor. Yapılan her işte bizim vergilerimiz kullanılıyor. İyi ise iyi, kötüyse kötü. Ortada durmayı bilirsek daha güzel günlere gidebiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen bu videodan sonra Togg'un özellikleriyle ilgili bir video daha çekeceğim. O videoya da hemen Burada çıkan videodan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Geçmiş dönemde bir video daha çektim. Togg daha tanıtılmadan önce Togg ne kadar yerli adı altında. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. O videoda da Togg'un gerçekten ne kadar yerli olduğunu konuştuk. Hani gerçekten yerli mi ya bu Togg falan şeklinde açıklamalarda bulundum. Hani insanların bir sorusu vardı. La bu Togg ne kadar yerli falan şeklinde ve çekinceleri olan insanlar vardı. Onlara açıklık getirmeye çalıştım. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz dediğim gibi. Ve arkadaşlar gelecekte bu tip videoları kaçırmamak, hatta bundan daha güzel videoları kaçırmamak için hemen buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Sağda solda çıkan videoları unutmayın. Şu anda kanalda gidip Togg ne kadar yerli videosunu da bulabilirsiniz. Hatta az sonra gideceğim, çekeceğim. Togg'un teknik özelliklerini rakipleriyle kıyaslayacağım. O videoyu da bulabilirsiniz. Başka videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Esenle kalın ama abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli ve hatta arkadaşlar siz de fikirlerinizi yorum olarak aşağıya belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. See you.